Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, başarılı ve güzel oyuncumuz Neslihan Atagül'den yeni görüntüler geldi. Ben de bu güzel görüntüleri sizler için hemen kanalımda video halinde sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Zahmetimize değer yorum yazarak, abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri video ile baş başa bırakıyorum. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.